Frank Robot, acele et. Birisi ateşle çevrilmiş durumda. Doktor Zig, bu başka bir tuzak mı? Oh hayır, Doktor Zig Frank Robot'u hipnotize etti. Çabuk ol Jerry, süper kamyon oyuna devam etmek için can atıyor. Oh hayır, robot taşların kaymasına sebep oldu. Kayaları yok etmeli ve Jerry'yi serbest bırakmalısın. Dönüşüm zamanı. Süper Matkap yolu açacaktır. Harika iş. Jerry, dışarı çıkabilirsin. Süper kamyon, Frank Robot'un daha fazla zarar vermesini engellemelisin. Frank Robot yakında olmalı. Şuraya bak. Ben uyuyor mu? İşte buradasın Frank Robot. Oh hayır. Ağaçlar birine zarar verecek. Süper kamyon, matkabı kullan. Ağaç Ben'e doğru gidiyor. Ah, ucuz atlattın. Ben onun uykusunun bölündüğünü düşünüyor. Frank Robot, Kerry'i rahat bırak. Dikkat et Kerry. Süper kamyon, bir şeyler yap. Kerry robotun ulaşamayacağı bir yerde. Dikkat et. Aferin süper kamyon. Birisi senin için burada robot itfaiye aracı. Robot süper kamyonu durduralım. Süper kamyon hipnotize edilmiş robotu durdurmaya çok yakın. Robot, ateşi durdurman gerekiyor, başlatman değil. Yangın yolu kapatıyor. Bir yol bulman gerek. Bütün bu çamurla ne planlıyorsun? Oh hayır, Lily saplandı. Burada komik bir şey yok Doktor Zig. Merak etme Lily, yardım yolda. Lily'yi çamurdan çıkarmalısın. S T üç bini kullanma zamanı.
Çekme halatı. İyi seçim. Doktor Zig robotu yönlendirmek için kumandayı kullanıyor. Bu oyun bitti Doktor Zig. Oh hayır. Frank Robot kontrolden çıkıyor. Bir kaza olacak. Bütün gücünü kullan süper kamyon. Tekrar hoş geldin aramıza Frank Robot. Sorun ne Frank Robot? Güzel hareket. <laughs> Süper kamyon Doktor Zig'i hipnozdan uyandıracak ama onu hapse attıktan sonra.
Kerry, böyle aceleyle nereye gidiyorsun? Teslimata geç kaldın demek ha? Kerry, sireni duydun mu? Anlaşılan Bobby'nin başı dertte. Neler oluyor Bobby? Bobby, köpek balıkları seni okyanustan takip etmişler. Dikkatli ol. Kerry, Bobby seni duyamıyor. Yola dikkat et. Kerry? Carl, Kerry ve Bobby'nin başı dertte. Kerry köprüden bir nilüferin üzerine düştü ve şimdi de köpek balıkları onlara doğru gidiyor. Onları kurtarmalısın. Çabuk ol. Bak Carl, Kerry hemen orada. Olamaz. Köpek balıkları açılan köprüyle her an serbest kalabilirler. Acele et Carl. Onu kurtarmak için hangi araca dönüşmen gerektiğini biliyor musun?
Hey, homo, mo.
Kerry, bak kim burada? Köpek balıklarını unuttun. Dikkat etsen iyi olur. Bobby, süper kamyon için Kerry'i sahile çekmelisin. Dayan Kerry.
Oh. Aha. Oh. Wow.
Acele etsen iyi olur Bobby. Geliyorlar. Hızlı hareket etmelisin Carl.
Hey. Huh. Renato.
Harika bir fikir. Tabii ya, muhteşem S T üç bini kullanabilirsin.
Ha ha. Uchumo. Hmm. Mm-hmm.
Acele edin çocuklar.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Vay canına, süper kamyon işe yarıyor. Köpek balıklarını uzak tutuyor. Devam et. Muhteşem, köpek balıklarını kaçırdın süper kamyon. Aferin sana.
Hmm.
Yardımların için teşekkürler süper kamyon. Haklısın Bobby, su yolunu daha güvenli bir hale getirsek iyi olur. Harika bir fikir süper kamyon. Bir ağ kullanalım.
Et bientôt.
İyi eğlenceler çocuklar.
Bye. Ha ha.
Görünüşe bakılırsa araba şehri yol bakımına giriyor.
Edna ve Billy işte çok eğleniyor gibiler. Merhaba Dane. Anlaşılan arkadaşlarını işteyken izlemeyi seviyorsun. Dane, dikkatli ol. Yaş çimentoya girip batmak istemezsin. Olamaz. Bu başına büyük belalar açacak. Korkarım ki çok geç. Çimento çoktan kurudu. Ne yapacağız? Ne düşünüyorsun Edna? Süper kamyonu mu çağırmalıyız? Bu harika bir fikir. Hadi gidelim. Merhaba Carl, nasılsın? Delikleri kafana takma. Yapım ekibimiz araba şehrindeki yolları iyileştiriyor.
Aha.
Ne yazık ki yapım alanının yakınlarında bir kaza oldu ve yardımına ihtiyacımız var.
Naha.
Gelebilir misin?
Aha.
Mükemmel. Teşekkürler Carl. Edna ve Billy yola yeni çimentoyu dökerken Dane karşıdan karşıya geçmek istedi. Ne yazık ki taze çimentonun üzerine gelince mahsur kaldı.
Naha.
Görünüşe bakılırsa Dane'i kurtarmak için daha güçlü bir şeye ihtiyacımız var.
Very
İşte bu süper kamyon. Dev bir matkap işimizi görür. Dikkatli ol süper kamyon. Dane çimento kadar sert değil. Matkap sandığımızdan daha güçlüymüş. Bu sorun olabilir. Olamaz. Süper matkap süper bir depreme sebep oluyor. Süper kamyon, durmalısın. Eyvah, yangın çıktı.
Çocuklar, sakin olmalısınız. Ateşten uzak durun. Süper kamyon, hemen bir şeyler yapmalısın.
Mhm.
Endişelenme Dane. Süper kamyon seni kurtarmak için ne yapması gerektiğini biliyor. İyi iş çıkardınız dostlarım. İşte takım çalışması diye buna derim. Evet, yangın kontrol altına alındı. Ve sen de artık özgürsün Dane. Bu korkunç bir deneyimdi değil mi Dane? Süper kamyon, bizi bu felaketten kurtardığın için çok teşekkürler. Gerçek bir kahramansın. Ve siz ikiniz de çok cesurdunuz. Aferin size. Sorun nedir çocuklar? Aa, anladım. Kalan çimento kurudu ve siz de işinizi bitiremiyor musunuz? Hmm. Bir fikrim mi var süper kamyon? Mükemmel. Çimento artık tekrar yumuşak ve işinizi bitirebilirsiniz. Aferin süper kamyon. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Merhaba Marley. Görüyorum ki bugün iyi bir ruh halindesin. Carl'a yardım etmek ister misin? Pekala. Öyleyse trafikle ilgilenir misin? Böylece kimse Carl'ı rahatsız etmez. Aferin Marley. Harika bir yardımcısın. Eyvah! Görünüşe göre birinin başı belada. Üzgünüm Marley, Carl'ın gitmesi gerekiyor. Acil bir durum söz konusu. Sonra görüşürüz.
Aha.
Bobby kanalda Walter'ı çekerken birden köpek balıkları gelip Walter'ın platformunu ısırmaya başladı. Eğer onları durdurmazsak Walter da Bobby de yenmiş olacak.
Oh,
Haklısın Carl, bu tam da süper kamyona göre bir iş.
Ha ha. Ha ha. Huh. Mm-hmm. Wahaha.
Süper kamyon, eğer köpek balıkları platformun geri kalanını da yerse bir sonraki yemekleri Walter olacak.
Oh. Hmm. Huh. Um. Mm-hmm. Uh-huh. Huh. Hey hey. Kappa. Ha ha.
Tabii ya, bir süper bot harika bir seçim.
Mm-hmm.
Walter, süper kamyon senin platformdan süper kamyona atlamanı istiyor. Yapabilir misin? Walter, eğer atlamazsan köpek balıkları eninde sonunda platformu yiyecekler ve sonraki menüleri sen olacaksın. Lütfen atla. Köpek balıkları.
Ha ha.
Wow, bu çok yakındı ama artık güvendesin.
Ha ha.
Süper kamyon, Bobby'ye yardım etmeliyiz.
Oh.
Köpek balıkları onu öylece bırakmayacaklar.
Mm-hmm.
Bir fikrin var mı?
Hey.
Ne?
Mm-hmm.
Oyuncak bot mu? Oyun zamanı değil süper kamyon.
Ya.
Acil bir durum söz konusu.
Ah, Yamana.
Aa, şimdi anladım.
Ha ha.
Eğer köpek balıklarının dikkatini Bobby'den alırsan, o zaman onlardan kaçabilir. Ama bunu nasıl yapacaksın?
Aha. Maleme, Renato. Ichumo. Ah, ba. Ah, Yamana.
Hmm, bu gittikçe ilginçleşiyor.
Balina.
Bunu söyleyeceğini biliyordum.
Ha ha.
Çare S T üç bin.
Oh.
Bir telekinetik ışın mı?
Ha ha.
Muhteşem. Ancak bunu Bobby'yi kurtarmak için nasıl kullanacaksın hala anlamış değilim. Oyuncak botu yem olarak mı kullanacaksın? Görmek için sabırsızlanıyorum. Hey köpek balıkları, buraya! Evet, işe yarıyor.
Hmm.
<laughs> Süper kamyon, ne kadar şakacısın.
Ve işte gittiler. Hoşça kalın köpek balıkları. Aferin süper kamyon. Bu harika bir fikirdi. Ve Bobby de kurtuldu. Bobby, arkanı dön. Bu senin yepyeni çekme platformun. Teşekkürler süper kamyon. Sen gerçek bir kahramansın. Vay canına, eğleniyor musunuz çocuklar? Bu muhteşem. Süper yaylı kamyon. Birilerinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Hemen eve dönsen iyi olur. Ben çamurda mahsur kalmış. Görünüşe bakılırsa Kerry iyi. Ama benim durumu pek de iyi değil Carl. Yardım edebilir misin? Harika, hadi gidelim. Bak, işte ben orada. Her yeri çamurla kaplanmış. Ne kadar zamandır o çamurun içinde Kerry? Minikleri labirente getirdiğinde çoktandır orada mıydı? Süper kamyon, ne yapmayı düşünüyorsun? Neye dönüşeceksin? Bir süper kazı makinesi. Dahice.
Dikkatli ol. Eyvah! Eğer sen de mahsur kalırsan seni kurtarması için kimi çağırabiliriz? Dikkatlice, kepçeni yavaşça çıkar. Acele etmeden yap. Of! İşte burada. İyi misin ben? Bu korkutucuydu. İyi iş çıkardın süper kazı makinesi. Orada neler oluyor?
Balema.
Sorun nedir? Tamam, sakin ol. Kendini toparlamalısın. Derin derin nefes al. Labirentte arkadaşını mı kaybettin? Pekala, süper kazı makinesi yardım edebilir misin?
Aha. Mhm. Da. Mhm.
Süper kazı makinesi kayıp miniyi bulmak için radarını kullanıyor. Buraya, şuraya, her yere bakıyor. Oo, sanki bir şey bulmuş gibi.
Oh.
Anlaşılan doğru yöne gidiyor. Bir şey mi buldu? Mini'nin yerini mi tespit etti? Evet! Madem bugün problemleri çözmede bu kadar iyisin, o halde önündeki masada ne olduğunu da tahmin edebilir misin süper kamyon? Taze çamur gibi kokuyor.
Nama yama.
Gözlerini aç. Kerry günü kurtardığın için teşekkür olarak sana çikolatalı ıslak tart yapmış süper kamyon. Tadını çıkar.